Komplo teorilerine epey mesafeli olduğumu iyi bilirsiniz. Ama ardı arkasına yaşanan yangınlar, ya bir dakika, dünyada bu kadar şey üst üste e, kötü gidemez ve bunlar da bu kadar rastlantısal olamaz dedirtti bana bile.
Hawaii'de uzun yıllardır bu dolar milyarderlerinin satın almaya çalıştığı topraklar var. Ve Hawaii'deki yerliler bu toprakları satmak istemiyordu. Milyarderler sürekli daha fazla toprak alıp o adayı bir deney haline getirmek istiyorlar.
Madem böyle e, insanları bir nevi açık hava e, kampına, toplama kampına e, doldurmaya ve onları kontrol etmeye yönelik bir fikir var. Bunun adına da akıllı şehirler deniyor. Bunu neden web sitelerinde paylaşıyorlar? Merhaba, Simge Fıstıkoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Eğer bu kanalı uzun süredir takip ediyorsanız komplo teorilerine epey mesafeli olduğumu iyi bilirsiniz. Hatta seyircilerime verdiğim bir söz vardı e, yola çıkarken. Bu kanalda pek çok şey olacak, komplo teorisi olmayacak demiştim. Ama gerçekten hem Türkiye'de hem dünyada ardı ardına öyle şeyler yaşandı ki benim gibi en komplo teorisine uzak durmaya söz verenler bile bu komplo teorilerinin acaba bir gerçeklik payı olabilir mi diye düşünmeye başladı. Neden bahsediyorum? Örneğin son olarak Türkiye'de Çanakkale'de çıkan orman yangını. Hemen öncesinde e, Hawaii'nin neredeyse tamamını e, kül eden yangın. Ardı ardına hem Türkiye'de e, hem Avrupa'da, mesela Fransa'da tahıl ambarlarının, ekmek fabrikalarının yanması ne oluyor? Dünyayı nasıl bir düzene, nasıl bir kaosa hazırlamak istiyorlar sorularını sordurdu bana bile. Ben de bunları konuşalım istedim. Özellikle Hawaii yangını ile ilgili e, çok bilgilendirici bir video paylaşmıştı araştırmacı Mehmet Kafkaslıgil. Bugün konuğum. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Selamlar Simge Hanım.
Siz Hawaii yangını ile ilgili e, demin söylediğim gibi epey bilgilendirici bir yayın yaptınız. Çanakkale yangınına geçmeden önce bir Hawaii'yi konuşalım istiyorum. Neden Hawaii seçildi? Hawaii'de amaçlanan neydi?
Siz açılışı yaparken e, hani gülümsedim ben de tabii ki. Yani şöyle öncelikle eğer bir, bir paranoyak ya da şizofreni <laughs> bozukluğunuz yoksa kimse zaten komplo teorisyeni olarak doğmuyor Simge Hanım. Bir tane Amerikalı komedyenin bütün komplo teorilerine inanmamanızı anlıyorum. Bazı komplo teorilerine de inanmamanızı anlıyorum. Ama hiçbir komplo teorisine inanmayan da bir sıkıntı var diyor bence. Yani diyorsun ki hükümetler yüzde yüz doğru söylüyor, öyle mi? <laughs> Hani hiç yok yani bize yalan söyledikleri bir şey.
Ama aynı zamanda da hani dünyanın en yalan söyleyen mesleği ne diye sorduğumuzda da herkesin cevabı da politikacılar oluyor. Hawaii'de uzun yıllardır bu dolar milyarderlerinin satın almaya çalıştığı topraklar var. Ve Hawaii'deki yerliler bu toprakları satmak istemiyordu. Bir olayda hani sorumluyu bulmak için videoda da anlattığım gibi bu iş kimin çıkarına diye bakmak lazım. Güç her geçen gün daha az insanın elinde toplanıyor. Para her geçen gün daha az insanın elinde toplanıyor. Bunlar komplo falan değil, bunlar istatistik. Hani bin dokuz yüz yetmişlere baktığımızda ve şu ana baktığımızda çok daha az insanın çok daha fazla parası var. Daha az insan daha çok paraya sahip oluyor. Hawaii'ye dönecek olursak aynı şekilde milyarderler sürekli daha fazla toprak alıp o adayı bir deney haline getirmek istiyorlar. Akıllı şehirler olsun, dijital kimlik uygulamaları olsun ve insanları kontrol etme adına e, bir planları olduğunu görüyoruz araştırmalarda.
Hı hı. Hı hı.
Ben şunu diyemiyorum tabii ki. Bu yangını işte elitler çıkardı. Bunu kesinlikle diyemiyoruz ama büyük bir duman tütüyor orada. Hani bu normal bir şey olmadığı da belli.
Akıllı şehir e, ideası nedir? Onu bir konuşalım mı? Çünkü bunun Çanakkale için de düşünüldüğüne dair ben Twitter'da yayınla ilgili hazırlık yaparken bazı içerikler gördüm. E, çoğu da yabancı kaynak olduğu için hepsini doğrulama şansım yok.
Evet.
Yani Twitter'ı da bir kaynak olarak açıkçası çok güvenilir bulmuyorum. Ama birden fazla kişinin tıpkı Hawaii gibi Çanakkale'nin de e, akıllı şehir e, olması yönünde planlar yapıldığına dair paylaştığı bazı slaytlar, e, bazı çalışmaların görsellerini gördüm.
Tabii ki.
Nedir akıllı şehirle hedeflenen ama bir yandan da bize anlatılan, ikisi arasındaki farkı konuşalım.
Akıllı şehir dedikleri e, hem Birleşmiş Milletler'in hem Dünya Ekonomik Forumu'nun sürekli bir fikir olarak bize pompaladığı bir şey. Onların anlattığına göre, yani yüzeydeki verdikleri açıklamaya göre küresel iklim krizi dolayısıyla işte kaynakları daha doğru kullanalım, elektrikli araçlara geçelim, yapay zeka bizi yönetme konusunda yardımcı olsun ve her şey daha efektif ve çevreci olsun. Bize anlattıkları bu.
Buna kimse itiraz etmez zaten.
Şimdi araştırdığımız zaman, evet değil mi? Zaten yani marketingleri çok iyi.
Öyle minnoş.
Yani pazarlamaları muhteşem. Dünyayı kurtaracağız diyor. Ona kim hayır diyebilir? Akıllı şehirlerdeki sıkıntı herkesin her an izleniyor olması.
Her yerde kamera oluyor tabii ki. E, bunu da yine güvenlik fikriyle ortaya çıkartıyorlar. Hani her yere kamera koyalım ki suç olmasın. Ha, tamam, suç olmasın güzel ama sen herkesin her anını neden kaydetmek istiyorsun? Yani özgürlüğün ö'sü bile kalmıyor ortada. Eğer sistem, hani şu an varsayalım ki bu sistemi kuranlar iyi niyetli insanlar değiller ama hadi öyle varsayalım. Bu sistem kötü niyetli insanların eline geçtiği zaman bitti. Artık güç transferi diye bir şey de kalmayacak.
Cehennem.
Siyasi olarak, ekonomik olarak gücün transferi mümkün olmayacak. Çünkü herkes bir kişinin ya da bir zümrenin kontrolü altında olmuş oluyor. Ve dijital olarak olmuş oluyor. Şimdi nakit parayı da kaldırmak istiyorlar. Bu e, C B D C dedikleri merkez bankalarının dijital paraları var.
Hı hı.
Nakit para kalktığında her şey dijital ve bizim yaptığımız bütün harcamalar birilerinin kontrolü altında. Biri dese ki işte ben küresel iklim krizine inanmıyorum. Onu sistem otomatik olarak cezalandırabilecek. Öyle mi? <laughs> İnanmıyor musun kardeşim? Tamam, senin banka hesabına bloke. Sen artık hiçbir şey alamazsın. Herkes Birleşmiş Milletler'in iki bin otuz ajandasına bakabilir. Kendi sitelerinde var. Dünya Ekonomik Forumu'na bakabilirler. Yani şu anda gittiğimiz dünyada bunlar var. Dijital kimlikler, nakdin ortadan kaldırılması ve akıllı şehirlerde bir de on beş dakika muhabbeti var. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndaki toplama kamplarının adı artık oldu on beş dakikalık şehirler.
O nedir?
on beş dakikalık şehir projesi yine akıllı şehirlere entegre edilmesi beklenen bir şey. Ee, her, her şey elinin altında diyor. Yani işte doktorundan sinemana, süpermarketin her şey on beş dakikada ulaşabileceğin bir yerde olsun. Yine fikir <laughs> olarak harika bir fikir. Ama sıkıntı yine şurada başlayacak. on beş dakikalık şehirdeyiz. Önce diyecekler ki bak karbon üretmeyelim, araba kullanma, sen her şeyi kendi mahallende yap. Tamam, çok güzel. Sonra işte küçük vergiler getiriliyor on beş dakikalık şehirden çıkmak için. Sebebi ne? Karbon üretmeyelim. Egzoz dumanı çıkmasın. Zaten istediğin her şey elinin altında. Senin çıkmana gerek yok mahallenden. E sonra beş yıl sonra bu vergi olacak yasak mesela. Ya da herhangi bir yeni bir pandemi olduğunda, yeni bir işte küresel iklim krizi çıkarttıklarında, herhangi bir kriz geldiğinde bu e, hani belki üç beş dolar verip on beş dakikalık şehirden dışarı çıkabilecekken artık yasaklanacak.
Tabii.
Ve bir toplama kampı olacak. Açık hava hapishanesi. Sen on beş dakikalık yerden çıkamayacaksın. Niye bunu yapmak istiyorlar? Kontrol etmek için.
Yani bütün tarih boyunca zaten ikiye ayrılıyor insanlar. Kontrol edenler, kontrol edilenler.
Ve ben şu soruyu sorar hale geldim. İklim değişikliği var mı yoksa iklim değişikliği yaratılmak isteniyor mu? Çünkü siz aynı anda dünyanın birçok yerinde zaten yangın çıkartırsanız ekosistemi zaten bozarsınız. Oksijen üretimi azalır. Oksijen üretiminin azalması denizlerin de dengesini değiştirir. Denizlerin dengesi değişince zaten küresel ısınma biraz daha artar. Buzullar erir. Deniz canlıları e, tropik kuşaktan yukarıya çıkar. Oradaki ekosistem bozulur. Böyle bir zincirleme reaksiyon oluşur. Yani acaba bu küresel iklim değişikliği kendiliğinden mi oluyor? Yoksa bizzat insanoğlu tarafından ve bizzat bu kişiler tarafından manipüle mi ediliyor?
Evet, çok güzel bir soru Simge Hanım. Şimdi ben bilim adamı olmadığım için küresel ısınma var ya da yok diyemem. Ee, ama bilim adamlarının ve bilim kadınlarının, yani bilim insanları arasında bir konsensus yok. Yani hepsi yüzde yüz küresel ısınma vardır demiyor. Küresel ısınma var olsa da yok olsa da e, bunu bir konsept olarak kullandıkları kesin.
Ee, aslında bu dünyada bana sorarsanız, yani belki bu acımasızca gelecek kulağa ama e, obezite diye bir rahatsızlık sürdüğü müddetçe birilerinin de dünyanın herhangi bir köşesinde açlıktan ölüyor olması zaten bu sistemin berbat bir sistem olduğunun kanıtıdır. Tabii ki bir obezin yediği yemek diğerinin aç kalmasına neden olmuyor. Burada kastım bu değil yani biraz makul insanlar ne demek istediğimi anlayacaktır. Yani hepimize yiyecek, hepimize yetecek kadar yiyecek ve su ve kaynak aslında dünyada mevcut. Sorun bunların adil şekilde üleştirilmesinde, pay edilmesinde. Şimdi bir gıda krizi kapıda diyor neredeyse pandemiden bu yana izlediğimiz tüm yorumcular, sizin gibi araştırmacılar, kendilerini stratejist olarak tanımlayanlar, hani biraz daha komplo teorilerini e, sevenler, benimseyenler bile, yani pandemi başladığından bu yana sıradaki kriz gıda krizi, işte iklim değişikliği dolayısıyla e, işte böcekler, yapay etler, e, ekmeğin, hububatın, e, sebzenin, meyvenin daha da pahalılaştığı günler gelecek diyorlar ve biz bunun zaten birebirini yaşıyoruz ülkemizde de. E, Yani aslında burada yine aynı soruyu soracağım neredeyse. Bana sorarsanız bu dünya hepimizi doyurabilir ama sanki birileri bir kıtlık, bir gıda krizi çıksın istiyor gibime geliyor.
Simge Hanım, insanlığın belki de en ahmakça problemlerinden bir tanesi üretilen bütün yemeklerin üçte birinin çöpe gitmesi.
Evet.
Sizin de söylediğiniz gibi dünyada eğer bir açlık problemi varsa Bunu çözecek imkanlarımız var. Hepimize yetecek kadar kaynak var. Ee, ama açgözlülük işte insanları e, felakete sürükleyen bir şey. Ve sistemin de bu açgözlüleri ön plana çıkarıp ödüllendirmesi olayı iyice çığırından çıkartıyor. İnsan eğer yiyecek yemek bulamazsa siyaset düşünmez.
Tabii. Özgürlük düşünmez.
İnsan eğer çocuğunu doyuramazsa o sırada ona abi Dünya Ekonomik Forumu diyemezsin.
Tabii.
Ya başlarım Dünya Ekonomik Forumu'na, çocuğum aç diyecek çünkü. E bunlar da bunu biliyor.
Tabii.
Ve işte Roma'dan beri söylenen bir şey var. Halka ekmek ve sirk ver. Onlar istediğini yaptır. Şimdi bu ekmeği elimizden alıyorlar yavaş yavaş. Hepsinin planlarını o ekmeğin bittiği noktaya göre ayarlıyorlar. Ve dedikleri de şu, hani, hani benim de araştırdıklarım şunu söylüyor. Yıl sonuna kadar, iki bin üç iki bin yirmi üç bitene kadar büyük, hani daha da büyük ekonomik krizlerin, gıda krizlerinin olacağını söylüyorlar. Sürekli yangın çıkan çiftlikler, Avrupa Birliği'nin şöyle bir kanunu var. Yani bu kadar saçma ki. İşte karbon üretiyormuş ineklerin e, gaz çıkarması. O yüzden Hollanda'da, İrlanda'da, Almanya'da şunu dediler. Yarıya düşürün hayvancılığı. Yani o kadar göz göre göre bilerek yapılıyor ki bunlar.
Şu da çok enteresan. Yani sene iki bin yirmi üç insanoğlu yerleşik hayata geçtiğinden beri herhalde e, buğday stokluyor, değil mi? Yani tahmin ediyorum öyle. E, az miktarlarda bile olsa zamanla onu nasıl e, saklaması gerektiğini öğrenmiş ve insanoğlunun Mars'a gitmeyi hedeflediği bir yüzyılda tahıl ambarında e, buğday proteininin sıkışması sonucu patlama oluyor. Yani çok çok absürt değil mi sizce?
<laughs> Tabii ki absürt. Ve bunların yani sizin de yayının başında söylediğiniz gibi aynı anda sürekli oluyor olması artık hani bunlardan şüphelenmemek için gerçekten hani aklımızı kullanmıyor olmamız lazım.
Evet.
Ve hani, hani aklını kullanmayanı bir şekilde en sonunda köleleştirirler zaten. O yüzde bir dediklerimiz yani bizi neredeyse insan olarak bile görmüyorlar. Güdülecek koyun olarak görüyorlar.
Peki Çanakkale yangınını da konuşalım. Yani biz orman yangınları konusunda çok ama çok e, travmatik tecrübelere sahip bir ülkeyiz maalesef. Her sene böyle içimiz acır. E, Manavgat yangını, Marmaris yangını, Ege'deki e, güzelim koylarda e, çıkan yangınlar, her ne kadar buraları e, yeniden e, ıslah ve ihya edilecek dense de sonra o, o koylara e, dikilen otellere biz alışkınız ama Çanakkale'de öyle böyle bir yangın çıkmadı hakikaten. Ve yani nispeten kuzey, yani nispeten değil bayağı kuzey, yani ülkenin hani Kuzey Marmara denilen bir kısmı. E, orman yangınının bu kadar yüksek, e, bu kadar geniş bir alanda e, ve bir anda ve hemen Hawaii'nin e, akabinde yaşanması yine kafalarda soru işareti yarattı. Çanakkale ile ilgili sizin böyle bir e, akıllı şehir e, planına dair, siz de benim gördüklerimi gördünüz mü? Çanakkale'ye dair de böyle bir e, üst aklın e, projesi fikri var mı?
Yani işte o üst akıl terimlerini de hiç kullanmayı sevmiyorum aslında. Çünkü hani insanları hep böyle bir komplo teorisyeni kalıbına sokuyor. E, ama ben de sizin gördüğünüzü gördüm. Çanakkale'nin pilot şehir olarak seçildiğine dair akıllı şehirler konusunda. Twitter'da bilmiyorum gördünüz mü? Yani o lazerle resmen çıkartılıyor o yangın. Yani bilmiyorum gerçek mi, doğru mu? Ama o kadar çok var ki böyle görüntü. Hawaii'den de bir sürü görüntü vardı lazerle o çıkan yangının. İspanya'da o Tenerife'de çıkan, Kanarya Adaları'nda çıkan yangınlarda da aynı sizin dediğiniz gibi bir anda yanıyor her yer. Ve bu yaz bütün konu işte Birleşmiş Milletler'in sözcüsü çıkıp diyor ki artık küresel ısınma devri bitti, küresel kaynama devri başladı. Hawaii'de bir anda yangınlar çıkıyor, lazerleri görüyoruz. Tenerife'de yangınlar çıkıyor. Rodos'un neredeyse tamamı yandı. Ve bunların da, yani Rodos'un en azından kundaklama olduğunu da gördük.
Tamam ya.
Çanakkale'de de aynı şey oluyor. Yani bir anda nasıl her yer anında kül olup bitiyor ve gördüğümüz videolar eğer gerçekse bunlar da lazerle çıkartılıyor. Yani lazerle çıkartılıp çıkartılmadığı kesin mi bilmiyorum ama böyle bir teknoloji kesinlikle var.
Evet. Ben bir videoya denk geldim Twitter'da, bilmiyorum gördünüz mü? Bu lazer ışınları mavi renge etki etmezmiş. Bir deneyi izledim ve sonra bunu Hawaii'den gelen görüntülerle e, kurgulamışlar. Mavi e, çöp tenekeleri mesela yanmamış. Bütün arabalar e, pert olmuş, mavi arabalar nispeten daha iyi vaziyette, yani onlar da etkilenmiş ama tamamen yanıp külü olmamış. Şimdi mesela o videoda eğer gerçekse, o görüntü de gerçekse, o mavi çöp tenekeleri ve mavi arabalar eğer kurgu değilse, yani bu mesela müthiş bir soru işareti.
O mavileri ben de gördüm.
Peki.
Ee, hani hakikaten mavi arabalar yanmamış, maviyle ilgili bir sürü şeyler var.
Hı hı hı.
Hani onunla ilgili daha da komplo teorisi diyebileceğimiz bir yer var. Orada da işte şöyle bir açıklama var. Yani dünyayı asıl yönetenlerin hep böyle logoları da mavi, işte Facebook'un, Birleşmiş Milletler'in,
Hmm.
Evet.
E, yani o maviyi bilerek seçtikleri ve Hawaii'den gönderilen, Hawaii'den çıkan bütün görüntülerde mavi renk, <laughs> benim de ironik bir şekilde mavi gömleğim ama e, bütün Hawaii'den çıkan e, görüntülerde mavi renkli e, tişört ve gömlek giyen insanların da haberlere e, vesile olması işte o bilinçaltımıza yönlendirilen bir propaganda olduğu söyleniyor.
Evet, evet. Şimdi şeytanın avukatlığı gibi olacak belki ama şunu da sormadan edemeyeceğim Mehmet Beyciğim. Madem böyle e, insanları bir nevi açık hava e, kampına, toplama kampına e, doldurmaya ve onları kontrol etmeye yönelik bir fikir var. Bunun adına da akıllı şehirler deniyor. Bunu neden web sitelerinde paylaşıyorlar? Yani böyle kötücül, böyle şeytani, böyle antidemokratik bir fikriniz olsa siz bunu çok da prestijli bir kurum, kuruluş, marka, insani vakıf, örgüt her neyseniz bunu web sitesinde paylaşır mısınız? Yani paylaşmazsınız normal şartlarda. Niye paylaşıyorlar?
Harika bir soru daha. Teşekkürler bu soru için. Şimdi bunun cevabına gitmek için Simge Hanım, e, birazcık ezoterik bir yere girmemiz gerekiyor. Şöyle, evrenin bazı kanunları var. Kainatın bazı kanunları var. Bu kanunlardan bir tanesi özgür irade yasası. Hani Yaradan'ın bize vermiş olduğu özgür irade var.
Hı hı.
Ve e, hani evrende birbiriyle çarpışan aydınlık ve karanlık güçler de bu yasalara tabi.
Hı hı.
Yasaya göre, özgür irade yasasına göre yaptıkları her şeyi söylemek zorundalar. Ki daha sonra şunu diyebilmeleri gerekiyor.
Hı.
Biz söyledik abi ne yapalım? Yani biz söyledik ne yapacağımızı, onlar da hiçbir şey demedi.
Evet.
Bunun o kadar güzel örnekleri var ki. Mesela Obama çıkıyor bir e, talk show'da şunu diyor. Biz uzaylılarla işte aslında bağlantıdayız deyip gülüyor böyle. Herkes de ha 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 deyip e, şaka zannediyor. Ya da bir Grammy ödüllerinde çıkıp şeytana taptıkları e, videolar yapıyorlar. Aa biz işte sembolizmdi bu, işte sanat yaptık vesaire vesaire.
Hı hı.
Hollywood'da da yaptıkları planları önceden gösteriyorlar. Çünkü evrenin yasasına uymak zorundalar.
Mehmet Bey, çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Ee, siz de YouTube kanalınızı dilerseniz paylaşın.
Ben teşekkür ederim Simge Hanım.
Belki benim kanalı takip edip sizin kanalı henüz görmemiş olanlar vardır. Onlara da e, buradan bir duyurusunu yapmış olalım.
Tabii ki ismimi yazdıkları zaman çıkıyor.
Harika.
Mehmet Kafkaslıgil yazarlarsa çıkar.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Eğer e, videoyu e, sevdiklerinizle paylaşırsanız, yorum yaparsanız, beğen butonuna e, tıklarsanız harika olur. Ve tabii ki bitirirken Mehmet Bey'in kanalını da, Mehmet Kafkaslıgil'i de Simge Fıstıkoğlu YouTube kanalında takip etmeyi unutmamanızı rica ediyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.